Sen ne yapıyorsun? Oo, rengarenk bloklar.
Anne.
Fatma ne yapıyor? Fatma da zıplıyor.
Abla yıkma yıkma.
Hulusi'nin kocaman oldu, gördün mü blokları? Aa! Fatma yıktı Hulusi.
Anne
İyi, yap bakalım.
binemiyor.
Hulusi ne yapıyorsun?
Sallanıyor.
Sallan bakalım.
Anne ne? Aa, burası ilk defa geliyor.
Gel Fatma, sen de salla. Oo, sen çok güzel yaptın. Aferin. Fatma, Hulusi. Zıplayın bakalım. Zıplayın hadi. Hoppa. Hulusi sen de zıpla. Zıpla Hulusi. Hoppala.
Hop hop. Abla sen tutsana,
Oo, nasıl dönüyorsunuz siz böyle? Fatma Hulusi'yi döndürüyor. Hulusi başın dönmedi mi? Hulusi başın dönmedi mi? Aa. Tamam annem, tamam. İn bakalım. Aa, Hulusi de başı döndü. Hulusi geliyor. Gel anne. Hoppa. Fatma geliyor arkasında. Hoppala. Sevdiniz mi burayı siz? Tekrar çıkıyorlar. Çıkın bakalım. Bakalım zirveye ulaşabilecekler mi? Ne yapıyorsun sen anneciğim? Aa, Hulusi tuttu en sonunda. Fatma düştü. Oo, Fatma çok güzel dönüyorsun. Hulusi yapacak mı bakalım? Oo, Hulusi de yapıyor. Hulusi Fatma'yı döndürüyor. Ay ne kadar hızlı döndürdün Hulusi. Hey. Aa.
Aa, başım dönüyor. Dur dur, başım dönüyor.
Fatma'nın başı döndü. Aa, <laughs> gerçekten. Ne oldu anne? Hulusi, Fatma kayın bakalım. Hulusi kaydı. Fatma da kaydı. Aferin size.
Anne çok güzel.
Ne yapıyorsun? Fatma ne yapıyorsun? Takla mı atıyorsun sen? Vay.
Anne düz.
Yap bakalım. Vay, çok güzel oldu.
Anne bir de koşarak atacağım.
Hadi bakalım.
Tek elle atacağım. Tek elle.
Wow.
Ben de açacağım.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Açamıyorum. Benimkini de çıktı.
Oo, oo, Hulusi'nin hamburgerinden oyuncak çıktı. Neymiş o Hulusi?
Bilmiyorum.
Fatma ne yiyorsun?
Patates.
Önündeki ne?
Hamburger.
Aç bakalım hamburgerini.
Oyuncak çıktı.
Vay, bakayım.
Ben de açıyorum anne. Ha.
Neymiş o?
Anne.
Hadi süremiz bitti anneciğim, çıkıyoruz. Fatma gidiyor bak.
Yapma. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Yemek yiyeceğim. Karnım acıktı.
Evet, yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Koşun bakalım. Başla anneciğim. Oo, bakalım dinozor olabilecek mi? Aa, Fatma ne yaptın, alamadın.
Alamadım. Sıra bende.
Hulusi de nesin?
Tamam neyse.
25 lira mı?